Samsung Galaxy dünyasının benzersiz teknolojileriyle tanışmaya hazır mısınız? Acayip iyi kamerası, acayip iyi ekranı ve acayip iyi performansıyla karşınızda Samsung Galaxy A72. Galaxy A72'nin acayip iyi 4 arka kamerasıyla başlıyoruz. 64 megapiksellik ana kamerası sayesinde yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekebilir, kusursuz ve sabit çekimler yaparken kendinizi bir profesyonel gibi hissedebilirsiniz. Hatta gece çekimlerini bile ışığınızla aydınlatabilirsiniz. Ayrıca 30x Space Zoom özelliği sayesinde uzaklar artık çok daha yakın. Artık fotoğraf mı çeksem video mu diye düşünmek yok. Tek tuşla çoklu çekim var. Tek bir tuşla birbirinden farklı fotoğraflar, videolar yakalayın, sosyal medyada dilediğinizi paylaşın. Sınırları sevmeyenler için acayip iyi bir özelliğe daha hazır mısınız? 6.7 inç Süper AMOLED sonsuz O ekranla videolarınızı geniş geniş izleyebilir, oyun oynayabilir, sosyal medyayı takip edebilirsiniz. Ayrıca telefonunuzla oyun oynama, izleme ve okuma keyfiniz de hep yerinde. Galaxy A72'nin saniyede 90 kez yenilenebilen 90 Hz ekranıyla da hızınıza kimse yetişemeyecek. Bu acayip iyi özellikler karşısında donup kalanlar görüyorum. Galaxy A72 hariç. Gelişmiş 8 çekirdekli işlemcisi ve 8 GB RAM ile o tam bir oyun partneri. Game Booster özelliğini devreye sokarak kullanım alışkanlıklarınıza göre pil, hafıza, sıcaklık kriterlerini ayarlıyor. Size oyunun keyfini sürmek kalıyor. Galaxy A72'nin suya ve toza dayanıklılık özelliği sayesinde artık ufak aksiliklerden endişe duymadan anın tadını çıkarabilirsiniz. Üstelik 128 GB dahili hafızası microSD kart sayesinde ek olarak 1 TB'a kadar arttırılabiliyor. Ve böylece hiçbir anıyı silmenize gerek kalmıyor. Dilediğiniz gibi fotoğraf ve video çekin, istediğiniz uygulamaları indirin. Ayrıca Samsung Galaxy A72, Gmail, YouTube, Google Play ve diğer Google uygulamalarını kolay ve sorunsuz bir şekilde kullanmanızı sağlayarak Google deneyiminizi benzersiz hale getiriyor. Şimdi özelliklerini saymakla bitiremediğimiz herkes için acayip iyi Galaxy A72'ye geçme zamanı.